İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 34 ilde düzenlenen narko güç operasyonlarında 190 zanlının gözaltına alındığını bildirdi.
Aç kapıyı jandarma.
Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Bursa, Malatya, İstanbul, Hatay, Kilis, Diyarbakır, Elazığ, Bitlis, Afyonkarahisar, Kütahya, Konya, Manisa, Antalya, Iğdır, Samsun, Kırıkkale, Yalova, Ağrı, Muğla, Adana, Edirne, Bolu, Batman, Karabük, Siirt, Mardin, Hakkari, Düzce, Kocaeli, Kahramanmaraş, Mersin, Ordu, Zonguldak ve Uşak'ta operasyon düzenlendiğini belirtti. Operasyonlarda zehir tacirleri ve bunların taşeronu olan sokak satıcılarının yakalandığını vurgulayan Yerlikaya, operasyonları yapan kahraman jandarmamızı ve kahraman polisimizi tebrik ediyorum. Uyuşturucu satıcılarının geleceğimiz olan gençlerimizi ve toplumumuzu zehirlemelerine asla izin vermeyeceğiz ifadelerine yer verdi.